Midemde mikrop çıktı. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü ben de bu cümleyi hayatımda ilk kez duymuştum ve çok şaşırmıştım. Meğer oldukça da yaygınmış. Bu sebeple antibiyotik kullanmaya başladım. Bu da diyetime başladığım ilk gündü. Ama özellikle bir diyetisyenle çalışmak istememin sebebi floramı yenilemek, yararlı bakterileri artırmak ve daha bilinçli beslenmekti. Bedenimin ve ruhumun ihtiyaçlarına göre doğru besinlerle buluşmaktı. Mikrop bu işin bahanesi oldu. Bu arada pirinç patlağının üstüne tahin inanılmaz yakışıyor. Mutlaka mutlaka deneyin. Bu süreç tamamen kişisel bir yolculuk ve göreceksiniz mükemmel de değil zaten. Mesela ilk günden akşam yemeğini çok geç bir saatte yemek zorunda kalmıştım. Salata ve çorba zaten dünden vardı ama yemek çocuklarda olunca biraz geç bir saate sarkmıştı. Yine mesela diyet listemde ilk hafta tatlı yoktu ama ben daha ilk günden dayanamayıp elmanın üzerine tarçın döküp yedim. Ama önceki tatlı alışkanlıklarıma kıyasla bu haliyle çok masumdu ve bana çok iyi geldi. Diğer günleri de elimden geldiğince paylaşmaya devam edeceğim ama yarın buradaki pırasalı tavuk tarifini özellikle sizinle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Çünkü gerçekten çok lezzetli ve besleyiciydi.